Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine eğlenceli bir oyunla karşınızdayım. Oyunun kurallarını anlatınca herkes oyunu hatırlayacak zaten. Okulda biz bunu iki takıma ayrılarak çemberlerle ve farklı renk yeleklerle yapıyoruz. Bugün değişik bir format oluşturdum ben. Kağıt bantları kullanarak masanın üstüne dokuz tane kare oluşturdum arkadaşlar. Ve yelek yerine plastik bardak kullanacağım için e, ve takımları ayırmak için üç tane, üç tanesine siyah bant çektim. Oyunun kurallarını hatırlamayanlar için tekrar anlatayım. Yan, çapraz ve boy, yani uzunlamasına sıralanacak şekilde kendinize ve kendi takımınıza e, sos yaptırmaya çalışıyorsunuz. Aynı zamanda önemli kurallardan biri de rakip takımın önüne bardağınızı koyarak sos yapmasını engelliyorsunuz kendi hamlelerinizle. Oyun şu şekilde başlıyor. Yine dışarıdan başlıyoruz. Her iki takım da sırasıyla hamlelerini yapıyor. Ve ondan sonra kendi takımınıza, yani kendi bardağınıza bir hamle yaparak bir takım oyuncusu sos yapana kadar oyun devam ediyor. Ve kim sos yaptıysa bir puan oluyor arkadaşlar. Ve onda biter, beşte biter. Kendiniz bir sayı belirleyebilirsiniz. Bu şekilde oyunu oynayıp ailenizle eğlenceli vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.